Amasra şehri Karadeniz kıyılarında Müslüman topraklarının arasında bulunan bir kaleydi. Kafirler buralara yuvalanmışlardı. Ayrıca Anadolu'dan kaçan esirler bu kaleye sığınıyordu. Bu kaledeki kafirler denizcilik konusunda kendilerini geliştirmişlerdi. Gelip geçen Müslüman gemilerini vuruyor, ticaret gemilerini yağmalıyorlardı. Ancak e, devlet-i aliyeye bu durum hakkında renk vermemeye çalışıyorlardı. Bu korsanlık faaliyetlerini yapanların başka haçlı gemileri olduğunu beyan etmekteydiler. Lakin yalancının mumu yatsıya kadar yanar hükmünce bunların yalanı elinde sonunda ortaya çıktı ve Mücahitler Sultanı Fatih Sultan Mehmet durumu fark etti. Fatih Sultan Mehmet Mahmud Paşa'ya bu kalenin durumunu sordu. Dedi ki benim babam veya dedem ve daha önceki padişahlar neden bu kafir hisarını fethetmediler? Bu kale çok mu sarp bir yapıda veyahut da tahkimatları çok mu güçlü? Neden bugüne kadar fethedilmedi? Mahmud Paşa'nın ise verdiği cevap gerçekten çok manidar. Fatih'e dedi ki, bu hisarın fethedilememesine sebep olan şey ne sarp bir arazi yapısı üzerine kurulması ne de tahkimatlarının çok güçlü olmasıdır. Bu hisarın bugüne kadar fethedilememesine sebep olan şey burayı fethetmenin sizin nasibiniz olmasıdır. O kaleyi fethetmek size nasiptir. Bundan dolayı daha önceki padişahlar orayı alamadılar. Her şey Allah-u Teala'nın takdirine bağlıdır. Aşık Paşazade Mahmud Paşa'nın verdiği cevabı şu şekilde rivayet ediyor. Bu hisarın şimdiye kadar alınamamasına se- sebep Hak Teala'nın hikmetinde bu hisarı da sizin fethedecek olmanızdır. Takdiri ilahide böyle mukadder imiş. Fatih Sultan Mehmet Han bu cevaptan çok memnun oldu. Ve Mahmud, hemen bunun hazırlığını yap da varalım, Allah'ın takdirinde ne yazılmış ise onu görelim dedi. Hazırlıklarını en üst düzeyde yapmaya çalışıyorlardı. Lakin bununla birlikte kadere de inanılmaz derecede bir teslimiyetleri vardı. Fatih Sultan Mehmet Han Bolu tarafından hareket ederek Amasra'ya yöneldi ve şehri kara tarafından kuşatma altına aldı. Buna paralel olarak Donanma-i Hümayun de deniz tarafından şehri kuşatma altına almıştı. Hal böyle olunca bu şehir üç yüz altmış derece bir çember içerisine alınmış oldu.
İslam ordusunun heybeti karşısında kafirlerin kalbine korku ateşi düştü. Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethetmesi düşmanlar üzerinde çok büyük bir korku psikolojisinin oluşmasına sebep oldu. Bu korku psikolojisi vasıtasıyla nice kaleler ve şehirler savaşmadan fethediliyordu. Kafirler kendileri açısından diyorlardı ki koskoca İstanbul şehri dahi bunlar karşısında dayanamadı. Hal böyleyken bizim bunlara mukavemet edebilme imkanımız yok diyerek teslim oluyorlardı. Teslim olmaları sebebiyle Fatih Sultan Mehmet Han bunlardan hiçbirinin mallarını ellemedi. Ee, hiç kimseyi esir almadı. İslam savaş hukukuna sonuna kadar riayet etmeye çalışıyordu. İslam'ın savaş hukukuna sonuna kadar riayet etmeye çalışıyordu. Fatih Sultan Mehmet Han burayı da İslam topraklarına dahil etti. Şehirdeki en büyük kilise camiye çevrildi ve burada cuma namazı kılındı. Diğer yerlerde olduğu gibi burası da camilerle, medreselerle ve imarethanelerle ihya edildi. Aşık Paşazade bu fetihle alakalı şu beyitleri söylüyor. Bu İslam bucağında küfür ve zulmet, Amasra olmuştu baştan başa zillet. Bir parçası kalmıştı ancak, han onu götüre ki gelsin ona nöbet. Bu han karanlığa girse nurlandırır, aşıki hakka şükret ve cana minnet.